Düzgün ye, düzgün ye.
Biraz yavaş yiyeyim ben.
Biraz hızlı yedirin, hızlı yedirin.
Yavaş yesem daha iyi olacak.
Evet, hızlı ye, hızlı ye. Aferin.
Uğur ya, ya.
Yavaş ye yavaş. Ayhan abi yavaş ye. Elinden alan yok Ayhan abi.
Lan ya Uğur yavaş yesene.
Ayhan abi sakin ol.
Ya
Lan hep ağzıma yüzüme geldi ya.
Ey.
ya bir dakika. Ee, peçeteyle siler misiniz lütfen?
Uğur sen nasıl yiyorsun lan öyle? Pii.
Benim peçetem nerede lan?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Oo.
Uğur ağzımı silsene.
Tamam tamam silemiyorsun.
Yaptık sıvıyoruz şimdi. Ha, sıvıyalım güzelce.
Oh.
Artiste bak bir de makas alıyor ya.
Ye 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 Uğur daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Daha hızlı lütfen, daha hızlı.
Daha hızlı daha hızlı. Uğur yavaş ye lan.
Yedim Uğur. <laughs> Uğur yesene. Hmm.
Su için lütfen.
Ne kadar güzelmiş.
Su. Su su.
Su mu alalım? Suyu alalım.
Yoğurtları bitirin lütfen. Hiç kalmasın.
Oo!
Tamam suyu bırak, suyu bırak. Hadi yoğurda devam edin.
Aa gezme. Gezme gitti.
İyi iç. Hadi yiyin bakayım yiyin.
Hmm.
Ya Ayhan, Uğur çok güzel yiyor Ayhan.
Ellerini hareket yap.
Ayhan Uğur çok güzel yiyor.
Evet ben az bir yiyeyim.
Hızlı hızlı yedi Ayhan, hızlı hızlı ye.
Daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ne kadar güzel.
Oo daha hızlı. Hadi kim önce bitirecek hadi.
Hey. Uğur.
Kim önce bitirecek? Ezgi. Ezgi.
ne oldu lan Uğur?
Abi. Sen ne yapıyorsun abi bana ya?
No, harika. Vallahi ne yaptım bilmiyorum. El, el salla.
Yok çok hadi Allah razı.
Ha.
El sallayın bakayım, el sallayın. İkiniz de el sallayın bakayım.
Oh, yüzümü de sileyim ben iyice. Oh.
Silme, silme, el salla, el salla. Aferin sana.
Evet kamerada çekiyor. El sallayabilirsin.
El sallayın, ikiniz de el sallayın bakayım.
Evet el sallayın arkadaşlar.
Aa.
Oh.
Oo.
Oho kulağım. Kulağıma da kulağım peçete
Ya ne
Uğur'a bak ya.
yemeyelim.
yapıyorsun ya?
Centilmenlik yapıyor.
Peçete yemeyelim yalnız. Peçete var.
Ya Uğur biraz hızlı yer misin Uğur? Daha hızlı Uğur, daha hızlı. Tabağa çak, tabağa çak, tabağa çak. Çak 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 çak. Aferin. Aferin. Suyunuzu için, suyunuzu için.
Evet alkış.
Suyunuzu için. Yok ki su.
Evet alkış, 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 alkış.
Alkış, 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 alkış.
Kapatın, kapatın.